Evet, 50 numaralı soruya hemen bir gelelim. Sevgili arkadaşlarım, 50 numaralı soruda şöyle bir yöntem izleyeceğiz. Her taraf küplü olduğu için önce şu buralara başlamayalım. Çözüm yok. Bekle. Önce şu x artı 3 denilen ifade büyük eşit 0 olmalı. X eksi 1 denilen ifade büyük eşit 0 olmalı. Bunu net karşılamamız lazım. 2 numaraya geleceğiz. 2 numarada bizim dediğimizi yapalım. Arkadaşlar en dıştaki küpleri alırsanız bu soru şöyle olacak. X artı 3 eksi ve x eksi 1 eşittir 2 şeklinde bir şey kalacaktır. Şimdi ben tabii bunların köklerden bir tanesinden kurtardım ama ikincisini de artık parantezin karesini alarak yapacağım. Birincinin karesinden x artı 3 gelecek. İkincinin karesinden artı x eksi 1 gelecek. Artı 2 tane, pardon eksi 2 tane gelecek değil mi burası? Yanlış olmasın. Eksi 2 tane arkadaşlar gelecek. Şuraların işaretlerini bir görelim. Eksi 2 tane birinci ile ikincinin çarpımı gelecek. Cevabı da 4 gelecek. Birinci ile ikinciyi çarparsanız x kare artı 2x ve eksi 3 şeklinde bir şey gelecek. <coughs> Sevgili arkadaşlar 2x geldi. Artı 2 geldi. Eksi 2 tane x kare artı 2x ve eksi 3 geldi. Eşittir 4 geldi. Yanlış bir şey yapmayalım. X artı 3'tür. X eksi 1'dir. Birincinin karesini yazdım. İkincinin karesini yazdım. Birinci ile ikincinin çarpımlarından da 2x eksi 3'ü yazdım. Tamam. Şimdi hepsini bu tarafa alayım. Bir 2x'iniz var. Bu 4 bu tarafa gelince eksi 4'ten eksi 2 geldi. Bu diğer kök karşıya gitsin. Yani x kare artı 2x eksi 3 olsun. Şimdi her tarafı bir 2'ye bölelim. Sakinleşsin. Şöyle bir ifade bulundu. X kare artı 2x eksi 3. Bakın köklerle ilgili çözebileceğiniz en uzun sorudur. <coughs> Çünkü içinde iki tane kök vardı. Şimdi 1'e indirdim. Hala bitmedi. Buradan da tekrar karesini alarak devam edeceğim. Birincinin karesi ve ikincinin karesini aldığım zaman x kare artı 2x ve eksi 3 gelecek. Arkadaşlar hemen birincinin karesini alıyorum. X kare gelecek, eksi 2x gelecek, artı 1 gelecek. Buradan da x kare gelecek, artı 2x eksi 3 gelecek. Kareleri götürdü. Buralarda herhangi bir şey kalmadı. O zaman kalanları bir düzeltelim. Bu tarafa 4x geldi. Bu tarafta da 4 geldi. Yani ben x'leri 1 buldum. Sevgili arkadaşlarım 1.
Şuradaki 1 buraya bir sıkıntı yaratıyor mu? Yok. Buraya bir sıkıntı yaratıyor mu? Yok. O zaman ben kökün içerisinde herhangi bir sıkıntı yaratmadığı için köklerin çözüm kümenin sadece 1 olduğunu söyleyebilirim. Gerisi zaten kök değildir. Evet, 51 numaralı soruya geldik. Şimdi bir parabol, mutlak değer çarpımları. Bir kere mutlak değerleri aynı çatı altında toplayabilirsiniz arkadaşlar. X kare eksi 4x artı 3 şeklinde eşittir 8. Buradan iki tane çözümle karşılaşırsınız. X kare eksi 4x artı 3'ün bir 8 olduğunu, bir de x kare eksi 4x artı 3'ün bir de eksi 8 olduğunu söyleyebiliriz. Yani aynı çatı altında topladık. Ondan sonra bir artılı bir eksili yaptık. Şimdi düzenleyelim. X kare eksi 4x bu tarafa attığınız zaman eksi 5 gelecektir ki bunlar çarpanlara ayrıldığında eksi 5'e artı 1'den dolayı birinci kökünüzün 5 ve ikinci kökünüzün eksi 1 olduğu bir durum olmuş oluyor. İkinciye hemen bakalım. X kare eksi 4x gelecektir. Artı 11 geleceğinden dolayı. Şimdi deltasına bakıyorum. Çarpanları göremedim. B kare diyeceğiz. Eksi 4 çarpı diyeceğiz. A diyeceğiz. Bir de C diyeceğiz. Arkadaşlar ben bu denklemde delta'nın sıfırdan küçük olduğunu gördüm. Çünkü bu ifade 16 eksi 44 sıfırdan küçüktür. Bunun reel kökleri olmaz. Reel kök yoktur diyebilirsiniz. Yoktur. Eğer reel kök yoksa o zaman ben çözüm kümeme sadece şurada bulduğum eksi 1 ve 5 olarak söylemem gerekiyor. Diğerleri denkleme tutmaz. Eksi 1'i yerine koyarsanız birincisi 4 olur, ikincisi 2 olur. 8'i karşılarım. 5'i yerine koyarsanız birincisi yine 2, 4 gene tutar. Yani çözümü doğru yapmış olduk zaten. Sevgili arkadaşlar, yine bir mutlak değer sorusuyla karşılaştık. Mutlak değeri 7x vermiş. Şimdi mutlak değeri bu tarafa attınız. 7x ama içeridekiyle dışarıdakinin uyuştuğu pek bir yer bulamadım. O zaman ben hemen şunu söylemem gerekiyor. Birincisi, sevgili arkadaşlarım, mutlak değerler en azından sıfır ya da pozitif olacağından dolayı şu ifadelerin de sıfır ya da pozitif olması gerektiğini düşünüyoruz. Yani sizlerin 7x denilen ifadenin sıfıra eşit sıfırdan büyük olduğunu, yani bir nevi x'lerin sıfır eşit ve sıfırdan büyük olduğunu bilmeniz gerekiyor. Ona göre ben normal işlemlerimi yapacağım. Evet, şimdi normal sorumuza bakalım.
X'ler sıfırdan büyükse zaten denklemin çözüm kümesi. Yani sizin yöntemle çözüyorum. Bir 7x çıkabilirdi. Hani x kare eksi 8 dediğim bir de eksi 7x çıkabilirdi. Şu birinciyi garantiye aldığım için bunları artık bu şekilde çözebilirsiniz. Şimdi şunu çözümüne bir bakalım. X, x diye ayırdınız. Eksi 8'e artı 1 şeklinde. Yani bir x eksi 8 geldi. Bir x artı 1 geldi. Eşitlediniz 0'a. Yani bir 8 buldunuz. Yani bir eksi 1 buldunuz. Ama burada durdunuz. Çünkü sevgili arkadaşlar çarpanlara ayırma işlemini yaptım. Köklerden birini 8 buldum. Kökü şurayla değerlendirdim. Durum doğru. Bir sıkıntı yok. Şunu orayla değerlendirdim. Ama eksi 1 sıfırdan büyük olmadığı için bunu alamazsınız. Buranın çözümü tamam. Şimdi diğerine gelelim arkadaşlar. Bu tarafa geldik. X kare artı 7x eksi 8 eşittir 0 geldi. Tekrar x x geldi. Bir artı 8 bir eksi 1 görmüş olalım. Artı 8 yazdım. Sonra x eksi 1 yazdım. Eşitledim 0'a. Yani köklerden birini eksi 8 getirdim. Köklerden birini 1 getirdim. Aynı şekilde arkadaşlarım bu 8'i şuraya bakıyorum. Sorun var mı? Tabii ki var. O zaman bu olmaz. Şunu bakıyorum. Sorun var mı? Yani x'lere 1 yazarsam hayır, sorun yok. O zaman arkadaşlarım sizin çözüm kümenizde bir 1 vardır, bir de 8 vardır. Diğerleri size çözüm kümesi olarak yakışmazlar. Çünkü x yerine eksi koyduğunuz zaman zaten mutlak değer negatif kalır. Eksi 8 koyduğunuz zaman da negatif kalır. 1'i deneyelim. 1 koyduğunuz zaman arkadaşlar iç taraf 7 gelir. Dış tarafta 7 gelir. 8 koyduğunuz zaman 7 8'in 56, 64'ten 8 çıkarsanız 56 yine doğru gelir. Yani sonuçlarınız doğru olmuş oldu. Şimdi bir mutlak değer artı bir mutlak değer daha toplanmış. Eyvallah. Arkadaşlar mutlak değerler toplandığı zaman sıfır oluyorsa bunun dışında bir şey mümkün değildir. Yani olması gereken şey sadece budur. Çünkü iki tanesi de pozitif olduğundan böyle yapmak zorundasınız. O zaman 2 numarada biz bunları çözelim. Yani x kare artı 6x eşittir 0 olabilir veya 36 eksi x kare eşittir 0 olacak. Yani buradan x çarpı x artı 6'yı bir görelim 0 diye. Köklerden birini 0 buldunuz. Köklerden birini eksi 6 buldunuz. Şunu hemen düzenlerseniz, burasını da isterseniz biraz uzatalım. 6 eksi x 6 artı x diye yani biraz hava atalım. Eşittir 0. O zaman köklerden birini 6, birini de eksi 6 bulmuş oldunuz. Sevgili arkadaşlar, x yerine 0 koyarsanız kesinlikle iki tarafı da 0 yapamadığından dolayı çözümünüz yoktur bakın. X yerine 0. Hatta onları şurada göstereyim size. Orada görün. Arkadaşlar x eşittir 0 diyorum. X eşittir 0'ı yerine yazdığınız zaman birincisinden 0 gelecektir. İkincisinden 36 gelecektir. Siz 0 dediniz. Bunun için üzgünüz. Devam edelim. X'e eksi 6 verseniz. Eksi 6 verdiğiniz zaman birincisinden 0 gelecektir. Eksi 6 verdiğiniz zaman ikincisinden 0 gelecektir. Demek ki 0 olabiliyor. O zaman bunu aldık. Şimdi geldik üçüncüsüne. X yerine siz 6 yazdığınız zaman birincisinden arkadaşlar kök 72 gelecekti. İkincisinden 0 gelecekti. Sonucunuzu 0 yazdınız. O zaman bunu da alamazsınız. Sevgili arkadaşlar neden böyle yapıyorsunuz? Biz ne dedik? Hem birincisinde hem ikincisinde 0 yapacaksınız. Bu iki kümede de ortak olanlar kimse cevaplar odur. Yani siz uzatmaya gerek yok. Çözüm kümesini kesişen olarak bakmalıydınız. Yani sadece cevabımız eksi 6'dır. Artı 6 da buraya uymaz. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman x artı 3 denilen şeyin m olacağını, ondan sonra şuradaki ifadeyi de bir düzenlemeye kalkarsak bu x artı 3'ün direkt karesi, bu da 2'yi dışarıya alırsanız mutlak değer x artı 3 eksi 15 şeklinde bir ifadedir. Yani m kare eksi 2m eksi 15 eşittir 0'da bir m bir m bir eksi 5'e bir artı 3 şeklinde düzenleyelim. M eksi 5 gelsin ve m artı 3 gelsin. Eşitleyelim 0'a. Buradan m değerlerinizi 5 ve m değerlerinizi eksi 3 bulmuş olacaksınız arkadaşlarım. Yani siz m kime dediniz? Şimdi oradan devam edelim. Mutlak değer x artı 3'ün cevabını 5 dediniz. Ve mutlak değer x artı 3'ün cevabını sevgili arkadaşlar eksi 3 dediniz. Değil mi? Yanlış yapmış olmayalım. Arkadaşlar hemen üzülerek söylüyorum. Bunun çözümü olmaz. Mutlak değerin sonucu hiçbir zaman negatif kalmayacağından dolayı bu gitti. Bunun iki tane çözümü olacaktır. Bir x artı 3'leriniz 5 olacaktır. Yani kısaca 2 olacaksınız. Bir de sevgili arkadaşlarım x artı 3 dediğiniz yer eksi 5 olacak. Yani sizler eksi 8 olacaksınız. Yani çözüm kümenizde kimler var?
O zaman eksi 8'iniz var. Bir de artı 2'niz var. Başka da buranın çözümü olmaz diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. X kare eksi x eşittir. 2 tane 1 eksi x hikayesi geldi. Şimdi bunların çözümleriyle ilgili işlemler yapacağız. Ben x parantezini alsam x eksi 1 şeklinde. Bunu da biraz düzeltiyorum. Bu şekilde yapabilirim. Şimdi ayrı ayrı mutlak değerin özelliklerini düşünerekten yapabilirim. Arkadaşlarım bakın sizleri uyarıyorum. Eğer götürme yapmak istiyorsanız şöyle yapacaksınız. X eksi 1'in 0 olabileceğini, yani x'lerin 1 olabileceğini düşünerekten hareket edeceksiniz. Ondan sonra getireceksiniz, burada kalanlarla devam edeceksiniz. Eğer bunları götürdüysem ama x'leri de 1 alarak götürdüysem mutlak değer kalan 2'dir. O zaman bunun iki tane çözümü olacak. X'ler bir 2 olacak. Bir de buradan x'ler bir eksi 2 olacak. O zaman siz çözüm kümesini yazarken arkadaşlarım hepsini alacaksınız. Bakın 2 eksi 2'yi aldınız. Şu yan taraftaki 1'i de unutmayacaksınız. 2'yi de alacaksınız. Sizin o zaman çözümleriniz sadece bu şekilde olursa doğru olmuş oluyor. Yoksa x eksi 1'i oradan götürüp de kök kaybedersiniz. 1'i kök alamazsanız yanlış yapmış olursunuz.